Osmanlı buraya supply var mı?
Osmanlı değilim ben.
Pardon.
Yoldaş diyeceğim, yoldaş.
Yoldaş yoldaş.
Oraya supply değil de uçak koyarım ha. Heavy fighter'ım var. Sen sen öndeki havalimanına koy, ben arkadakinden de takviye
<clears throat>
Koydum koydum.
edeceğim.
Bin tane kes koydum oraya.
Ben birazcık gittim Fransa'ya ama birazcık ucundan böyle. Petrol olsa tanklar tam işlevli gidecek de. Petrol yok. Bir de konvoy da yok. Demir de yok.
Ne var?
Elimizde yok.
Alüminyum yok en basiti. Bende hiç <laughs> alüminyum yok.
Elimizde yok. Gerilla savaşı yapıyoruz yani şu an mesela.
Sivil atayım bas istersen.
Sivil teknolojisini açmam lazımdı ya. Neyse bekleyeceğiz ya, ben yani konvoyu eskorta aldım.
Yani o Çin'le anlaşabiliyorsanız anlaşın bence.
Yani
Bak geliyor adam.
Efendim merhabalar.
Tamam.
Ben Adolf Bergen. Nasılsınız? Ee, bu gördüğünüz Avrupa Rahyan'ın e, yeni başkanıyım. Ya ben müzakereler için geldiydim.
Adolf
Sizin bayağı zorlu durumlarınız varmış anladığım kadarıyla. Asya gibi veya diğer durumlar gibi. Doğru mudur?
Doğrudur.
Aslında o kadar da bir sıkıntımız yok.
Ya bilmiyorum.
<clears throat> Ama Fransa gibi de bir dur şeyimiz yok.
yüzde doksan kolonileşimi e, Sovyetler söylüyorsa bunu bilmiyorum.
Yani ana cepheden kaç yıldır itemiyorsunuz. Dört yıl oldu neredeyse.
E, ben, ben bir kere itemiyorsunuz değil, birazdan görürsünüz itemeyip itemeyeceğimizi.
Peki alt taraf, alt tarafı görmediğimizi mi zannediyorsunuz?
Yo, ben alt tarafı kastetmiyorum.
Direkt anlarım.
Ben alt tarafı kastetmiyorum.
Peki.
Yani biz şeyler için, müzakereler için gelmiştik. Ee, ben şöyle söyleyeyim.
Hmm.
Ee, Adolf Sayın Hi- e, Hitler ölmeden önce bize şunu söylediydi. Tamamlarım dedim. Yanıma başkalarını çektim. Ben Sovyetlerle peace atmak için geldim. Eğer okey değillerse savaşa da devam ederiz.
İberya ama sıkıntıda değil. Bir ara sıkıntıdaydı da.
Ne diyorsun Stalin?
Bence biz bir aramızda konuşalım. Ona göre bir net bir cevap verelim.
Tabii ki de ben e, en yakın zamanda beni aramanızı bekliyorum. O zaman iyi günler.
Peki tamam.
Kendinize iyi bakın.
Ya so- Almanlarla peace atıp Çinlileri ve Roman gibi ikincileri bitiririz.
Şimdi peace atarsak
Bence Almanlarla peace atılabilir.
ya ben peace atarsak ben biliyorum yani Çin'e hiçbir şey yapamayacağız.
Bence atılır ya.
O cephe zaten e, direkt öl- direkt attrition vereceğim.
Yo, Çin'e döneceğiz direkt. Çin'e Amerika çıkarma atacak ana
Ana cepheden bir şey yapamayız.
Aynen öyle.
Ya biz sadece
Eğer Amerika
Bence
Almanla atacağız.
çıkartma atacaksa
İngiliz'le İngiliz'le niye atalım?
aynen öyle. Bence ben okeyim bu duruma.
Biz İngiliz'i bitiririz.
o, o zaman olur.
Zaten e, Afrika'yı kazanmak üzereyiz. Ben e, yani şey Alameyn'i geri topladık. Hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şey yapamazlar hem de.
Atalım Alman.
Sadece Alman'la atılıp diğerlerine döneceksek olur bence.
Sadece Almansa atalım.
Aynen. Sadece Alman satılır.
Ben, ben bir konuşayım.
Alman ittifaktan çıksın atalım.
Yılların Fransızı
Ondan sonra Çin gibi ikincilere dönelim bence hiç düşünmeden.
O zaman marin götürüyorum Asya'ya.
Evet, Asya Marin götür şu Çin'in e, fişini çekelim.
Tamam anlaştık. Almanlarla peace atacağız. Onlar Fransızlara doğru yönelecek.
Tahmin etmiştim.
Bizler İngiltere.
Tamam. Almanları çıkartın savaştan, geri kalanına hemen odaklanalım. Ama ittifaktan çıksın o. Romen'e görüşebilir miyiz diyor. Romen'e taarruza geçelim bence artık.
Havalimanına basarsan uçak koyarım oraya.
Efendim biz Mesnevi'den ders aldık, dönmek istiyoruz.
Mesnevi bu sefer biraz fazla zorladı sanki bizi.
Efendim merhabalar.
Mesnevi'den ders aldım, dönmek istiyorum Mevlana gibi.
Efendim merhabalar.
Beni ben Konya'nın bir köyünde yaşamak istiyorum artık.
Hı.
Yoruldum ben.
Beni faction alabiliyorsanız alırsanız teşekkürler. Şimdi Fransızlar bana giriyordu. Gaza gelmişler.
Ama sen faşist değil misin?
Hayır.
Yok.
Hayır değil.
Değil.
Değil, değil, değil.
<chuckles> İlk
Sen faşistsin sanırım.
Ben faşist değilim.
katını alamam.
Ben otokratım. Efendim bence de bizi de alabilirsiniz. Biz de çok güzel saldırırız.
Yok, Romenler çok fazla döndü.
Yok yok. Sen sen olmaz sen olmaz.
Giyelim efendim.
Buradan bir gireriz var ya, Mevla- Mevlana gibi gireriz.
Fransa, Fransa ordusu sil bırakmış.
Buradan Mevlana kıskacını alırız yemin ediyorum. Bence beni almalısınız Faction'a.
Beni çıldırttılar çünkü ya.
Hı,
Sa- Daha doğrusu Sayın Hitler'i çıldırttılar. Yani ve ben de anlayamadım. Direkt hükümeti aldığım anda istifa edeyim dedim. Doğrusunu yapmış mıyım? Bence yapmışım.
İyi yapmışsınız, iyi yapmışsınız.
Çok doğru yapmışsın. Çok doğru.
Bence de, bence de. Çok iyi yapmışım.
Şuraya kes versene.
Nereye?
Benden askeri geçici alabilirsiniz.
Verdim verdim. iki bin tane koydum ben.
Askeri geçici alabilirsiniz bu arada.
Tamam.
Bu arada herhangi bir açığınız olursa söyleyin.
dört yüz kes koy.
yüz elli bin support ekipman, yetmiş bin anti-air desen yani her şeyimiz vardır elhamdülillah.
Elhamdülillah bizde de var. Biraz Çinler zorladığı için.
Ben şimdi Müslümanlık fokusuna gidiyorum da böyle şeylere başladım ha- şimdiden.
Mesnevi'den ders almak yetmiyor muydu ya?
Mesnevi size ders verecek şimdi.
Ben kes vurmayacağım orada. Ben Tactical Bomber'ımı artık Tactical Bomber amacıyla kullanacağım izninizle. Bu niye bombalamıyor lan? Niye bombalıyor? Ya şu an yanlış mı yaptım lan ben?
Burada yani bizim Birleşmiş Avrupa hükümetimiz dışında hiçbiri uçakta bir şey yapamaz yani rahat rahat olabilirsiniz.
Bizde de teknoloji var ama kaynak yok.
Sormayın yani bana sadece tıklayarak bakabilirsiniz Avrupa'ya ne yapmışım.
Maşallah.
Ben alüminyum bastım lan kendime yokluktan ama gene yetmedi ya.
Efendim ben sizler için free trade'e geçerim, rahat olun. Benden alırsınız. Lastiğim de var, her şeyi bastım.
Sen de bayağı iyi adammışsın yani hiç göstermiyordun böyle.
Ya millete göstermiyoruz huylarımızı daha doğrusu öyle diyelim.
Adam çok göstermeyi sevmiyor.
Evet.
Anakarayı hala kurtaramadık. İngilizler bitiyor, pap papıtları başlıyor, anlamadım.
O Kanada yüzünden ben kaç yüzyıldır savaştayım bir bilsem. Yani Heavy Fighter iyi oldu. En azından takas gücünü gördü. Konvoy olan var mı ya? Ben niye bin beş yüz şey istiyor bu ülke? Konvoy istiyor. Raid'e tutulurum diye.
iki yüz tane attım. Şeyden, denizden, Akdeniz'den geçiyor olabilir bu arada o supply.
Demiryolu götür var.
Çıkartma yiyoruz. Nereye yiyoruz?
Ben yedim.
Asya.
Aslında biraz şanssız bir yanına atsaydı iyi çıkıyordu. Orayı tutamıyordu.
Efendim biz Faction'a gelebiliyor muyuz ya? Gelelim.
Puan.
Ha gelemiyoruz.
İngiliz'e çıkacağız, çıkacağız mı?
Ben Marine Research'lıyorum şu an.
Bu arada kabul.
Marine gerek yok. İngiliz tek yer. Marine.
Tamam, benim marinim var ya, ben çıkacağım şimdi. yirmi üç tane marinim var.
Acaba sizlere şöyle bir teklif sunsam. İberya Faction'dan kickler misiniz?
Yok.
Diyorsunuz ya. Olmaz mı?
Ha, neden mi kendi müttefiğimizi satalım ki?
Yok ya.
Ben geleceğim.
Yok yok. İberya iyi çocuk.
Yok.
E, iyi çocuksa ben ilerliyorum topraklarında. Sıkıntı olmaz herhalde.
Bu arada olur o sıkıntı. Onlarla peace atar mısınız acaba?
Yani yolladıydım reddettiler. Artık yapacak bir şey
Problem değil.
O yanlış anlamıştır.
yok. Sağlık olsun.
Sen bir daha yolla.
Sağlık olsun.
Aynen. Biz peace atmamışız.
Yapma ya Allah.
Böyle olmuş ya.
O kadar da umutlanmıştı.
Evet. <chuckles>
Vallahi bir baktım Allah Allah ya ben daha kime vuruyorum diyorum.
Ben niye Alman'ın papıtıyla savaştayım lan?
Meğer
Galiba onlar da anlamamış.
Evet, ben Alman'ın papıtıyla savaştayım. Niye lan? Niye ben lan?
Stalin, tüm uçakları buraya alabilir miyim acaba?
Ben
Tüm chestlerinizi.
Bende de var. Bende de var. Bende de var.
Ne kadar varsa artık.
Ekonomi şöyle sizin için export'a çektim. Alabilirsiniz.
Heavy Fighter getireceğim.
Tüm kaynaklarınızı bizden alırsanız biz de sizlere dönelim.
Varmış.
Ben alıyorum elli fabrika. Hatta elli fabrikadan daha fazla alacağım.
Şöyle dönelim.
yetmiş.
yetmiş. Hemen şöyle. Siz ekonominizi açarsanız alırız.
Nasıl ben alaydım Sovyet. Hey, git Amerika'dan al.
<chuckles>
Ne istiyorsunuz açayım. Yani basıyorum zaten.
Alüminyum.
Alüminyum lazım.
Alüminyum basılıyor.
Sovyet sağ ol.
Geliyor geliyor.
Ben çek, ben bıraktım. Çekin kalanını ben alayım.
Geliyor alüminyum geliyor. Yolda alüminyum yolda rahat ol. Şöyle odak ağaçlarımızdan bakarsanız Türkler belki anlar bizi.
Bakamıyorum ki. <clears throat> Yalnız Çin bu arada, Çin üzerine bir oynasanız artık.
Onu yapacağım ya. Havalimanı basıyorum. Bana mektup geldi, sana bir sürprizim var diye.
Ama düşmedi mi?
Abi Black çıkartmaya göre.
İtalya bak ya. Tamamen bana oynuyor.
Öyle mi varmış ya?
<chuckles> Evet.
Ve ben de savaşıyor.
Benim haberim yok.
İbere şu İtalya'ya gelsene ya.
Senin puppet.
Bu adam benim puppet'ım nasıl size savaşıyor ya?
Ne bileyim ben.
Eee
Buranın supply'ı çok iğrenç.
Mesnevi'den ders aldık.
Polonya yeni mi düştü?
Yok, o ders aldı.
Evet evet.
Mesnevi'den ders aldık. Yine döndük efendim. Haberiniz olsun. Gayet mutluyuz.
Ama İberya arkama tank, arkama tank getirsene İberya.
Selanik.
Yok sana selam.
İberya
Ver.
Ne, nereye nereye
isterim.
Overlord'undan
nereye?
İsterseniz İberya.
istiyor.
Vermem. Vermem.
Anakara İngiliz.
Benim.
İngiliz.
Senin nereye?
İngiliz anakarası.
Anakara mı? Ha İngiliz. An- Aa, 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 aa. Tanklar da tam da İtalya'ya vuruyordum ya. Neyse dur.
Ana Bakü hala benim. <laughs> Süper.
Harbiden lan. Bakü niye şey yapmadınız?
Abi o Bakü'yü bir alalım.
O Bakü ilk girdiğim andan beri bende bu arada. Yani oradan çektiğimiz petrolün haddi hesabı yok.
Orayı ben itemedim ya. Orayı tutamadım. Oradan petrol çekemiyorsundur bu arada.
Oradaki petrole bu arada erişebiliyoruz biz.
iki yüz elli sekiz petrol çekiyorum oradan ben şu an.
yüz kırk bir var yalnız state'te.
Azerbaycan'da yüz kırk bir çekiyorum şu an. Çok ciddi ve o petroller hep Alman'a aktı. Savaş boyunca.
Yok, gelmez o petrol sana.
O petrol gelemez.
Eee, şeye bakabilirsin istiyorsan.
Ee, kaynak map'ine tıkla.
Gelmez. Sende olabilir ama gelmez.
Havalimanının sağındaki tile'da.
E, komünist olmak güzelmiş ya. Sarıyor burası.
Dert yok.
Keşke en başta da satmasaydınız.
Evet evet.
Efendim, eee, satmasaydık şu an çoktan ölmüştük yani. <chuckles> O yüzden yaşamanın bir yolunu bulmak için elimizden gelen her şeyi yaptık.
E tabi orası da öyle biraz.
Ee, Türk, Konya'yı ver. Vereyim Selanik'ini.
Senin overlord'un verir zaten. Sen rahatta kal.
Vermez benim.
Verir.
Bak sen Selanik'i ver, ben sana ben sana Selanik'i veriyorum. Sen bana Konya'yı veriyorsun. Bak bence gayet eşit. Bir tanesi senin atanın doğduğu yer, bir tanesi benim atamın doğduğu yer. Bence gayet makul bir takas. Değerlendir.
Çıkartma yiyoruz.
Nereden yiyoruz?
Abi.
İspanya'dan.
Aa, bir division, bir division.
Ya efendim İspanya şey şey yapabilirseniz artık gerek kalmamışsa ya. E, İberya.
Ne? Ne demek gerek kalmamış? Şu an on beş tankımla İngiltere arasındayım.
Tamam tamam tamam. on beş tane diyor ya. Yavrucak ya.
Ee, Alman değiliz biz. Alman sanayimiz yok.
Biz Alman değiliz bir kere artık. Biz artık Avrupa'yız. Bunu unutmayın. Biz barışın elçisiyiz.
Fark etmez. Alman Alman dorpaklarındasınız.
Yo. Biz barışın elçisiyiz.
Ben, efendim nüfusunuzun yüzde sekseni nereli? Biz nereye? Avrupalıyız mı diyor.
Adamlar geliyor yalnız.
Frank.
İberya.
Adamlar Frank kardeşim.
<laughs> Frank mi?
Evet.
Ha sen Frank istiyorsun. Lan ne oluyor?
Ne?
Lan ne oluyor?
Nasıl iş ya? Adam Puppet savaşıyorum ya. Baya baya savaşıyorum ve Kanada Savaşı'nda bitmedi. Ulan o kadar alüminyum binası basacağım. Mil bassaydım daha güçlü çıkardım. Bereketsiz coğrafya.
Evet İslam'a
Kanada'yı düşüremiyoruz bu arada bir şekilde anlamadım ama.
Ya Amerika sana bir şey yollayacağım da başına yakışıklı biri geçiyormuş.
Girmem lazım.
Hey.
Yok yok, kabul etme onu.
<chuckles>
Noel.
Kaç alüminyum oldu? yüz on sekiz. Çin'e ne oldu? Çin'e çıkarma ya. Hiç Amerika çıkarma attığı vakit biter onun savaşı. İngiliz bir tık daha önemli şu an.
Ya bu Almanlar kadar dönek bir millet görmedim ben.
Ne diyorsun ya be sen?
Ya bu, bu döneklik nedir ya?
Biz Alman değiliz bir kere.
Ya
Ya komünistlere biz dönek bilirdik.
Kims kimsiniz?
Almanlar onlardan dönek. Yani
Komünistler
Biz Alman
fa-
ne zaman döneyim?
değiliz.
faşizm satılır mı ya? Şu güzelim ideoloji.
Kardeşim seçim oldu savaş sırasında. Allah Allah.
Nerede oldu? E, e, nerede oldu o savaş?
Lan oğlum bir saniye.
Hangi başarısızlıktan sonra oldu?
Olayın püf noktası seçim olmaması zaten.
Ya sormayın efendim.
Yapacaksın.
Ya Fransızların Yo yo ya doğuda bayağı s- doğuda as doğu değil aslında.
Alameин'de mi yoksa Doğu'da mı?
Sıkıntı İberya'da.
Hı.
Evet.
İberya
İberya'da oldu her şey. İberya'da başladı her şey. E, Führer'in burada bir koltuk sallamaya başladı orada.
Aha.
Efendim şimdi toprak dağılımı nasıl yapalım? İki parça toprak yarıyı ben bitirdim. Ben üstü alayım siz altı alın öyle şey.
Bize bağla. Sen onu bize bağla. Sen onu bize bağla.
Ha.
Papa olarak hepinize barışı sağlamanızı demand ediyorum da.
Tamam üstü al.
<chuckles>
Dur altı ben alayım Toskana'yı.
Tamam.
Bir de papalık şeyi kalır mı?
Tamam.
Statüsü.
Aa bir dakika. Ya yanlış. Dur bir dakika. Reset, lan reset yok. İkisini de forfeitledim ya.
Her neyse ben devam edeyim. İşte İberya'da baktık hava bizde.
Galiba.
İttiremiyoruz dedi. Herkes komutanlar falan.
Ah Korfim de üstü al, üstü al, üstü al. Yanlışlıkla Korfim dedim. Heh, oh tamam. Ee, ne bileyim bir an adam hala yaşamaya devam edecek sandım.
Heyecan yapma lan.
Sonra doğuda komutan sıkıntısı çıktı. Atayamadık. Atayamayınca adamlar böyle kendine özgür takıldı orada. Paket demişler böyle.
<clears throat>
Yalvarıyor bize. Radyodan bağırıyor adam. Ya gelin lütfen gelin. Açlıktan ölüyoruz. Adamlar etrafımızı sardı falan. Ya biz de dedik e, yapacak bir şey yok. Komutan atayamıyoruz. Yani yönetecek adam yok.
Ee, niye bitmedi bu savaş?
Central Avustralya.
Aslanım Avustralya be. Avustralya'ma bak be. Tutuyor tek başına. Allah'ın komünistlerini.
İşte bu be.
Oraya da bir demokrasi getirelim.
Ya ya bu Avustralya halis mi? Neyse donanma çekeyim oraya da çıkamayın.
Ha bir de Avustralya var.
Evet Avustralya'ya çıkacaklar.
Tarihin en kötü tarihin en kötü İngilizlerindendir ya.
Yok ben değil ben değil.
Avustralya. Yemin ederim adam Malay'ı sekiz yıldır düşürecek.
Ma Malaya sizde değil miydi ya?
O bizden değil. Avustralya bizden değil.
Yo sekiz yıldır düşürecek işte.
Malaya bizde değil.
Bekliyoruz. <chuckles> Bakalım bir
Elbet, elbet bir gün.
Ha sen fabrikası olup e, benim gibi basamayanlardansın galiba.
Elbet. Heh.
He, aynı sorunu ben de yaşadım savaşa girince maalesef.
Fabrikadan bol ne var bizde? Bizde kaynak yok.
Ya kaynak istedik. Adam beşincisi fethedeceğim dedi otuz sekizde.
Alamadı. Alamadı.
otuz sekizde fethedeceğim dedi. Yıl kırk iki oldu öyle geldi ya topraklar.
Gelmedi ki. Hani nerede oğlum?
Gel- Gelmedi bu arada.
Alman çaldı hepsini.
Gelmemiş mi? Bak kırk iki, adam otuz sekizden beri almaya çalışıyor. Ya aradan uta- ya insan utanır ya. İnsan utanır.
Allah sözün özü Almanlar idare, irade sahibi insanlar değilmiş. Ben onu anladım.
Seçimle yönetiliyoruz kardeşim. Führer bak tekrardan oy kazanıyor. Bakarsın tekrar başa gelir üçüncüsünü çıkarır.
Hareket mi ettin? Bekle sen bekle bana laf edersin.
Ben o kadar alüminyum branding diktim. Hiçbir alta yaramadı. Onun yerine sivil dikseydim daha.
Avustralya niye beni faction'dan kickledin?
Ha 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 ha.
Geri zekalı.
Bineceğim sırtına.
Al ben sana dedim tarihin en kötü İngilizlerinden bak adam. Burada bile yap- yapıyor kendi şirkefliğini.
Ben de alayım.
Abartmayın ya. Hepiniz Hristiyansınız.
Siz tamlayın, ben size veririm.
Hepiniz kardeşsiniz.
Toprak veririm size.
Ben Afrika'yı alıyorum.
Ben donanma alıyorum.
Tamam tamam veririm ben sana.
Ben donanma alıyorum.
Lan komünistlerin Afrika'da ne işi var ya?
<clears throat>
Yıllardır sömürüyorduk ne güzel ya. Neyse. Beş çayım artık.
Bir de şöyle bir sıkıntımız vardı. Polonya Fransa'ya savaş ilan etti.
Afrika'yı ver. Ne?
Lan donanmayı, donanma benim hakkım.
Sen de al, ben de alacağım. Yok ben de alacağım.
Anglosfer mi geliyor yoksa?
Guyana'yı vesaire ben alayım.
Ya veririm ben size toprak. Toprakları boş verin şimdi. Donanmayı al alacağım.
Ya <chuckles> alıyorum işte. Ama sen savaşıyorsun benimle.
Allah'ım kafama sıkacağım.
Bırak, bırak. Donanma benim hakkım.
Tamam al bıraktım.
Aa Tü- Türkiye sen mi istiyorsun?
Ha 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 ha.
Bana ne? Bana...
Kimin puanı yeterse aslanım.
Ben ben İngiliz dör- Madrid önlerine geldi.
<clears throat>
Ben orada onları ittim.
Ee biz de Afrika çapası vardık yani ne?
Ben hiçbir şey yapmadı, hak etmiyordu.
Ama bir şey diyeceğim. Ben bir şey diyeceğim. Hem Fransız hem Alman hem de İngiliz askerleri Madrid önüne kadar geldi. Ben onlara adayı cehennem yaptım. Bence
Ya
Harbiden lan.
ben bunu hak ettim.
kardeşim biz orada
Biz senin düştüğünü
Kulluk vermeyin.
gitmedik.
varsaymıştım ben senin ama iyi dayandın ha.
Ada mı?
Efendim yani ayıpsınız.
Ya
Sanki o guruyu yiyemedin gibi geldi ha.
Amerikanlar Berlin'e gelebilir mi ya?
<chuckles>
Kendileriyle bir özel görü- konuşabilir miyiz?
Gel görüşelim.
Buyurun.
Crash mi yedik? Evet, crash yedik abi. Neyse bitirelim. Yani geriye bir Çin kaldıydı. Ona da uğraşmaya gerek yok bence. Ah, bilmiyorum, çok garip bir oyundu. Yani ne bastığımı ne ürettiğimi anlamadım. Türklerle uçak basmak pek bir mantıksızmış arkadaşlar. Pahalı bir de bir uçak. Yani bu kadar pahalı bir uçağa da basmak pek akıl e, şeyi olmadı. Ama uçaklardan memnundum. Hani ne kadar Türkiye'de genellikle tank bassam da oyunu oynayabileceğimiz şey çok saçmaydı. Şöyle ki İngiliz Commonwealth'ini hızlıca toparlayamadı. Ben Irak'ı falan alamadım. O garanti yüzünden. Yani P C'ni hiçbir zaman göremedim. O biraz kötüydü. Onun dışında bilmiyorum. Çok garip bir savaştı ya. Savaştı mı hissedemedim ha. Bilmiyorum. Çok garip bir oyundu. Fazla bir oyundu.